Ona da bu zırvalarını mı anlatacaksın? Anlatırsın. Ama annenin mezarını anlatırsın.
Ben sizi buraya teşekkür etmek için çağırdım. Hayatımı kurtardınız.
Yattın mı? Ne oldu?
Yok bir şey babaanne, yok bir şey.
Ah yavrum, hasta mısın? Ha? Ha?
Dokunma, dokunma! Hastayım ben, evet. Hastayım. Bu köşk beni hasta etti.
Tövbe.
Hepiniz beni hasta ettiniz. Çok istemiyorum. İstemiyorum. Hepinizden nefret ediyorum ben. Hepinizden nefret ediyorum ben. İstemiyorum. İstemiyorum. Hiç kimseyi istemiyorum.
Kendini suçlu hissetme. Ben de olsam ailemi seçerdim.
O görüntüleri bana vereceksin. Başka anlaşma yok.
Ah küçük kız. Sen beni hiç tanımamışsın. O benim garantim, sana neden vereyim? Sen ağzını kapalı tuttuğun sürece ailen güvende. Tamam mı? Gördün mü rakamı? Güzel. Gelişmelerden haberdar et beni. Tamam.
Damla Hanım. İyi akşamlar.
Size de.
Böyle ayaküstü çok uygun değil belki ama. Babanız iletişim okulunuzdan bahsetmişti zamanında. Ayrıca sosyal medyadaki gücünüzden haberim var. Sizinle bir işbirliği yapsak.
Yok. Ben hiç almayayım.
Bence hemen karar vermeyin. Biraz düşünün. Hatta kartımı vereyim ben size.
Peki ama dediğim gibi düşünmüyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Sen arayınca atladım geldim. Her şey yolunda mı? Cemre Hanım nasıl?
İyi, gayet iyi. Adamı kaçamadan yakalamışlar. Para da yanındaymış.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. E hadi o zaman. Sana bir kahve ikram edeyim. O sırada paranı getirsinler.
Ne zaman bitiyor bu maç?
Ulan ayağın çürüsün be.
Maç diyorum maç. Ne zaman bitiyor?
Bari siz güldürün yüzümüzü be.
Oğlum daha çok var mı?
Ya ne? Tamam daha var babaanne ya.
Ne kadar var?
Ya yeni başladı.
Oğlum bizim dizi vardı da kız kardeş olduklarını söyleyecekti. E şimdi söyledi mi söylemedi mi? İnsan bir hafta bekliyor heyecanla. Geçiyor televizyonun karşısına. Sonuç 1000 tane sinirli adam top kovalıyor.
Tamam al ya. Al ya. Ya bir tane zevkim var, maç izliyorum. Tamam ben telefondan izlerim, siz bakın rahatınıza.
İyi, aferin. İyi yetiştirdi ananız sizi. Doğruya doğru.
Hah, başlamış işte.
Heh, çoktan.
Bu DNA testi ne olmuş?
Bilmiyorum ki söyledi mi acaba? Ah.
Vallahi.
Buyurun Agah Bey.
Kusura bakmayın Seher Hanım. Yemek vakti rahatsızlık verdim.
Estağfurullah, buyurun.
Ben Cemre'yi merak etmiştim. Kendisini görebilir miyim?
Tabii. Odasında. Gelin.
Sağ olun.
Kızım. Agah Bey seninle bir şey konuşacakmış.
Ha, öyle mi?
Buyurun Agah Bey.
Affedersin kızım. Müsait miydin?
Tabii tabii Agah Bey.
İyi. Ben seni merak ettim de bir görmeye geldim. Geçmiş olsun. Daha iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. Sağ olun.
Sen de sağ ol. Ben senin orada neler yaşadığını çok iyi tahmin ediyorum. Ama şunu bil ki ben bu işin peşini bırakmayacağım. Sana bunu yapan her kimse cezasını kat be kat çekecek. İçin rahat olsun kızım.
Sağ olun. Yani ondan yana hiç şüphem yok zaten.
İyi bakalım. Biz bu işi yapanları yakaladık sayılır. Biri içeride zaten. Diğerini
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.